Çoğu insan tüm soğanların aynı olduğunu düşünür. Ama her rengin kendine özgü bir şifa kimyası vardır. Kırmızı soğan, sarı soğan ve beyaz soğan her biri vücuduna farklı faydalar sağlar. Kırmızı soğan kalbini korur. Kersetin ve antosiyanin açısından zengindir. Kan basıncını düşürür, pıhtı oluşumunu önler ve kan dolaşımını destekler. Ayrıca cilt sağlığını iyileştirir, iltihapla savaşır ve karaciğerinin detoksuna yardımcı olur. Sarı soğan bağışıklık kalkanındır. C vitamini, kükürt bileşikleri ve bakterilerle, virüslerle savaşan antioksidanlar bakımından zengindir. Akciğerlerindeki mukusu temizler, mevsimsel soğuk algınlığı ve gribe karşı koruma sağlar. Ayrıca sindirimi destekler ve sağlıklı cilt ve eklemler için kolajen üretimini arttırır. Beyaz soğan, doğal bir kan şekeri dengeleyicisidir. İnsülini düzenlemeye, metabolizmayı iyileştirmeye ve böbrekle karaciğer fonksiyonlarını desteklemeye yardımcı olur. Ağır metalleri vücuttan atmada etkilidir ve sindirim sistemini sakinleştirir. Bunun gibi faydalı bilgiler için takip et.